Hı? Noel Bayramı. Ha! Bugün Noel, bugün Noel, bugün Noel. Ha! Vay! Ha?
Ha?
Rosie, hayır. Anne ve baba uyanmadan hediyeleri açamayız.
Anne, hediye.
Ha! Hayır. Annemin Noel hediyesini unuttum ben.
Hmm.
Oh hayır. Oh hayır. Oh hayır.
Hı?
Ah! Ah, ah, ah. Hayır. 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 Hmm.
Biliyor musun? En iyi hediyeler kişiye özel olanlardır.
Ha!
Ho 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 ho. Annen senin ona mükemmel bir şey vermeni beklemiyor.
Ha.
Senden gelen her şey mutlu edecektir onu.
Noel Baba, sen niye buradasın?
Oh, hediyeleri getirmek çok zevkli ama <gasps> hediyeleri yapmak daha da zevkli.
Aa evet, ona bir hediye yapabilirim. Teddy'yi zaten vermeyi istemiyordum. Pardon Teddy.
Ha? <laughs> Aha. Hı, evet. Wow.
Ha, aha.
Hey. Oh, bence bu gayet mükemmel Caillou.
Ben emin değilim. Oh, sim lazım.
Aa.
<laughs> Hadi biz kahvaltı hazırlayalım Caillou'nun uyanmasını beklerken.
Kahvaltı.
Sim tozu bulmalıyız. Hadi Noel Baba.
<laughs>
Şimdi sim tozu nerede acaba? Aha, işte. Noel Baba, çok sessiz olmalıyız. Noel Baba, bekle.
Hmm.
Ha? Noel Baba, hadi. Oo!
Tam şimdi Jingle Bells.
Oo!
Ah, bu işte Caillou olmalı. Ha? Oh.
Aa!
Yo, sadece sim tozuna batmış Gilbert. <laughs>
Ah, huh.
Ah, ah, yakalanıyorduk. <laughs>
Noel Baba, sessiz olursun sanmıştım. Hediye getirirken sen nasıl yakalanmıyorsun?
Evet ama siz uyurken geliyorum.
Ha.
Oh, bu harika. Elftastic.
Hmm. Oh, bir çerçeve lazım.
Çerçeve, tabii. Çok iyi fikir.
Ha.
Hadi bakayım başlıyoruz.
Hmm. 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 Ah. Buralarda bir yerde çerçeve olmalı.
Oh, buldum.
Ha? Bekle, Santa dikkat... Ha?
Caillou, uyanık.
Aa, uyanmışsın. Hadi gel şimdi özel Noel kahvaltısı yapalım.
Ah.
En sevdiğin waffle Caillou.
Ha? Oh, hayır. Pardon babacığım.
<laughs> Önemi yok. Zaten bu kazak Noel için çok da uygun değildi. Bir çerçeve olsaydım nerede olurdum? <laughs> Ha. Ah. Oh. Ha. Hmm. Ha. Hı. Ha. Ho ho ho. Mutlu Noeller.
Yay!
Peki, <laughs> kim ilk hediyeyi vermek ister?
Ha. Ha. Oh, ben. Mutlu Noeller anne.
Ne kadar düşüncelisin Caillou. Çok sevdim.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Bir, iki, üç, dört. İyilik yap bak neler oluyor.
Bir, iki, üç, dört, iyilik yap bak neler oluyor.
Sıralan.
Aa, önce ben. Hayır ben.
İyilik oyunlarımızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet öğretmenim.
Listenizde neler görüyorsunuz?
Oo, çevrenizden birine güzel bir iyilik yapın.
Aferin Clementine.
Hmm. Hmm. Oh, ha, iyilik yapan insanları bulmaya çalışın.
Aynen öyle. Ve sonuncusu?
Kendimize iyi olalım.
Kesinlikle. Bu listeyi ilk bitiren izci bu rozeti kazanacak.
Wow.
Hadi şimdi iyiliklerle dünyayı değiştirin.
Ha? Ben bu listeyi bir dakikada bitireceğimden eminim. Peki, ben de o zaman bir saniyede bitireceğim. Rum, rum, rum. Ha! Oo. Bekle, geliyorum.
Diz acıyor.
Hadi anneye gidelim.
Rosie'ye yardım ederek çok doğru bir şey yaptın.
Ha?
Mua. Aferin sana canım benim.
Ha.
Mua.
Oo, çevrenizden birine bir iyilik yapın. Tamam.
Hmm. Aha.
Ha. Ha. Oo.
Ha? Oh. A- Ah. Oh.
Ha. İyilik yapan insanları bulmaya çalışın. Bugün birbirine iyilik yapan bir sürü insan gördüm. Tamam. Sonuncusu. Kendinize iyi olun. Ama bunu nasıl yapacağız? Hmm, bütün sevdiğim yemekler hepsi bir arada. Reçelli spagetti dondurma sandviç. Kendime gayet iyi bir iyilik olurdu bu. Hmm. Hmm. Ah, belki de değil. Oo. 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 Çiçekleri severim. O zaman kendime iyilik için biraz çiçek toplarım. Şu. Hmm. Hmm. Hmm.
Neyin var Caillou?
İyilik rozetini almak için bazı görevlerim var. Ama bu sonuncusu çok zor baba.
Galiba biraz zorlanmışsın.
Evet, ama derin nefes alıp kuşları seyrettim. Şimdi daha iyiyim.
Oh.
Ha? Neden yaptın?
Oturup burada doğayı izlemek sana iyi geldiyse, e kendine bir iyilik yaptın işte.
Ha? Öyle mi?
Kendine iyilik yapmanın birçok yolu var. Canın sıkıldığında derin bir nefes alıp sakinleşmek, heyecanlandığında resim yapmak ya da belki...
Oo, üzgünken birinden sarılmasını istemem.
Kesinlikle.
Sağ ol baba. Sen bir tanesin. Harikaydın Caillou. Sen de Clementine. Oh.
Pekala, hadi sıraya.
Önce sen.
Oo.
Hayır, önce sen. Hayır, sen. <laughs>
Ee Caillou, ne gibi iyilikler yaptın bakalım bu hafta?
Rosie düştü, ona yardım ettim. Markette birbirine iyilik yapan birçok insan gördüm. Ve bahçede kızgın otururken kendime iyi davrandım.
Bravo Caillou. O zaman bu rozeti sana verebiliriz.
Hey!
Artık hepiniz iyilik uzmanlarısınız. Unutmayın, yaptığınız her iyilik bir farklılık yaratır.
Ha! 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 Oo! Ha! Wow! Hmm. Hadi Caillou.
Ha?
Evet izciler, bugün ilk kamp seyahatimizi gerçekleştireceğiz. Çadırlarda uyuyacağız, doğada vakit geçireceğiz ve kamp ateşinde marshmallow pişireceğiz.
Hey, yuppie!
Evet.
Evet.
<laughs> Bu çok güzel ama hep dikkatli olun ve en önemlisi bizim sözümüzü her zaman dinleyin.
Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı.
Siz ormandayken gözünüz hep açık olsun.
Wow.
İzci Caillou, ormanda neden hep dikkatli olmamız gerekiyor?
Ha? Um, oh, güvenli bir şekilde eğlenebilmemiz için.
<laughs> Aferin.
Huh.
Şimdi öncelikle hadi çadırları kuralım. Gelin benle izciler.
Hmm. Neyin var Caillou? Galiba burada uyuyacak olmak beni biraz korkutuyor. Anlıyorum Caillou ama kamp çok zevkli. Kamp ateşinde marshmallow yapacağız. Ve hava kararınca... Ben de onu diyorum. K- karanlığı sevmiyorum. Çok korkunç ve burada gece lambam da yok. <laughs> Karanlık korkunç değil, çok da eğlenceli. Gece olduğunda yukarı bakıp bütün yıldızları görebilirsin. Wow! Bütün yıldızlar mı? Aa! <gasps> Clementine! <laughs>
Neler oluyor? İyi misin?
Anne! Aa!
Oh. Korkma canım. Hallettim.
<laughs> Sadece Uğur böceği. Korkma. <laughs> Sağ ol kurtardığın için anne. Yani Bayan Jasmine.
Önemli değil Clementine. Korkmuştun. Biliyorum böcekleri sevmiyorsun.
Uğur böceğinden mi korktun?
Herkesin korktuğu bir şey vardır Caillou.
Hmm.
<clears throat>
Oo! Bak! Oo, vay! Ne kadar fazla var.
Aa.
Wow.
Harika. Ateş böcekleri çok enteresan.
Durun, onlar böcek mi? Aa!
Merak etme, bir şey yapmaz. Küçük ışıklarını yakarak uçuşup dururlar.
Ee, ha, evet, dediğin gibi gerçekten bunlar çok güzeller. Hey, bak gece lambam yok diyordun. Al sana gece lambası.
Ha, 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 aa.
Aa!
İyi geceler Clementine.
İyi geceler Caillou. <laughs> İyi geceler. <laughs>
İyi geceler.
<laughs> Pekala. İyi geceler izciler. Hadi şimdi güzelce uyuyun.